Herkese yeniden merhabalar kıymetli dostlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bugün siz sevgili Koç burçları için 4-10 Eylül haftalık kahve bakımı yorumu yapacağım. Şimdiden hepinize güzel bir hafta diliyorum. Haftanın bolluğu, bereketi, güzellikleri üzerinize olsun diyelim. Hadi bakalım arkadaşlar, bu hafta neler var neler yok. Hemen şöyle bir fincanınızı sizlere gösteriyorum. Bir süreden beri dışarılardan beklenen bir haber var. O kadar uzadıkça uzamış ki. Hani bununla ilgili bir olay da olmuyor, bir mucize de olmuyor derken. Özellikle arkadaşlar, evet bizim bu haftamıza dahil olmamasına rağmen üçlü vakitler Eylül ayında genel olarak sizler için önemli. Yani 3'ü, 13'ü, 23'ü ve 30'lu tarihlerde gelmiyor, yardım da gelmiyor, ilahi bir şey de olmuyor, bir mucize de olmuyor. Öylece duruyor yani hiçbir şey yok. Dediğiniz olaylarla alakalı, hani vuruyorum ses yok dediğiniz olaylardan çeşitli değişimlerle gelen, 5 olduğu için söylüyorum, bir değişiklik var. Yani sizin işiniz olmadı ya da size geç cevap verdik. Çünkü bazı işler değişti, işte patron değişti, bilmem ne oldu falan filan. Hani o yüzden beklediğiniz şeyle ilgili size hemen ya da söylenen tarihte bizler geri dönüş yapamadık gibi durumlar olabilir. Ya da sizlerin hani böyle ailece beklediğiniz bir şeyler varsa hadi yapacağız, hadi yapacağız diye bakın bu hafta bazı işleriniz değişebilir. Ki zaten şurada farkındaysanız böyle tavuklu civciv arası böyle hani o tam büyüme dönemi var ya. Bakın ona benzer bir hayvan var. Kamerada bir tık farklı görünüyor bu arada ama yani bayağı belli aslında. Şimdi arkadaşlar bu şu demektir. Sizin önceki zamanlarda yani 4-10 Eylül haftasından önce yaptığınız bir başvurudur, bir başlangıç, bir şey var. Düşünmeniz bile yeterli. Bu hafta ile beraber sizler bir sonraki aşamaya geçebilirsiniz. Hem aşk ilişkilerinde hem günlük iş ilişkilerinizde ya da yapacağınız bir planınız, projeniz varsa aklınızda bir geç kalmış, özellikle yapamadım edemedim, yapacağım yapacağım diyorum bir türlü yapamıyorum. Yani izin verilmiyor ki ben istediğim şeyleri yapayım diyorsanız, yani böyle bir aklınızda planlarınız varsa bununla ilgili hani yapıyorum çünkü bu hafta biraz daha rahatım, bir şeyler yavaştan çözülmeye, bir sonraki aşamaya geçiyor. Bir sonraki aşamaya geçmek, işte taşınacaksanız taşınmanızla artık ne yapacaksanız o aklınıza kurduğunuz planlarınız, projelerinizi yavaştan hayata geçirmeye başlıyorsunuz. Zaten şurada bir değişim var ama bu değişim nasıl bir değişim? Temiz bir değişim. Yani iyi ki yapıyorum, hiçbir şekilde gözüm arkada kalmıyor, hiç pişman değilim, iyi ki yapmışım, çok mutluyum diyerek yapacağınız bir değişim. Bazı değişimlerden sizler korkarsınız. Yani ben böyle yaptım, risk aldım. Acaba başıma iş gelir mi? İnsanlar senin yüzünden böyle oldu da bilmem ne bana konuşur mu diye bazen çekindiğiniz konular olabiliyor. Ama gördüğüm kadarıyla bu konuda hem kafa kısmınız çok çok rahat, yani bir soru işareti yok aklınızda ve aynı zamanda dediğim gibi hani çok temiz, çok güzel bir şekilde buna bakıyorsunuz. Bu dönemde adında soyadında TMK harfli birisi var. Bu kişinin konuşmalarına lütfen dikkat edin. Çok böyle samimi olduğunuz bir insan var. Eşiniz, partneriniz, ex partner bu dönemde dönebilir.
Onunla yaptığınız görüşmeler, aile görüşmeleri vesaire bakın. Ya da işte yaptığınız görüşmeler, birileri sizin aklınızı karıştırabilir. Bu söylediğim harflerdeki hepsi olacak değil ama iki tanesi varsa tabii ki ihtimal o kişiyle alakalı daha kuvvetli. Hepsi varsa tabii ki direkt o kişiyi hani az çok düşünebilirsiniz. Size bu dönemde ikili ilişkilerle alakalı hem işte sizin ona uygun olmadığınız ya da onun size uygun olmadığını, birbirinize yakışmıyorsunuz, işte bu işi mi yapıyorsun bilmem ne, sizi böyle küçümseyebilir, karşınızdaki insanı küçümseyebilir. Sen daha iyilerine layıksın, burada mı çalışıyorsun deyip evet ben daha iyisine layığım, hemen istifa edeyim deyip sizi böyle bir anda plansız, projesiz, hemen böyle bir anda ortada bıraktıracak şekilde birazcık arkadaşlar hani şişirebilir, sizi birazcık doldurabilir. Lütfen bu kişinin dolduruşlarına çok çok fazla gelmeyin. Bu kişi kötü bir insandır demiyorum. Sizi çok seviyordur. Ağır bir işiniz var ya da sizi mutsuz görüyordur. Sizi hani belki doldurursa, bir şeyler söylerse siz de o sıkıntılı durumdan uzaklaşırsınız diye aslında belki kendi içinde sizi korumaya çalışan bir insan. Ama dediğim gibi o kişi bu olayların arkasını düşünmüyor. Çok anlık kararlar veriyor. Verdiği anlık kararlar sizin de anlık kararlar verip belki sonradan hani pişman olabilirsiniz. O yüzden bir şeyler söyleniyorsa dinlemeniz, uygun geliyorsa yapmanız kıymetli. Ama ben burada bir yerden ayrılıyorsunuz diyemiyorum. Şurada güzel bir 5 rakamınız var arkadaşlar. Biraz S harfini de andırıyor ama daha çok S olarak alacağım ben bu kısmı. Şimdi arkadaşlar buradaki S haneye doğru devam ediyor. S harfi arkadaşlar hem yolculuğu hem de aşkla ilgili ilişkilerle alakalı böyle güzel gönül ilişkilerinin sağlamlığı manasına geliyor. Üst tarafı olmadığı için bu dönemde yapılacak yeni bir başlangıç olabilir. Bu yeni başlangıç iki şekilde. Evet, gerçekten ilişkisi olmayanlar için bir başlangıç. Tanıyın ya da tanımayın hiç fark etmez, yeni bir başlangıç. Aynı zamanda üst tarafta görüyorsunuz ki 3 kişi var. Birisi şu ortadaki kişinin böyle belini tutuyor. Asla onu bırakmıyor. Demek ki en arkadan gelen kişi arkadaşlar 3. kişi. Şimdi sizin hayatınızda bir 3. kişi olabilir. Partner tarafında da bir 3. kişi olabilir. Yine bu kişinin gitmesi, 3. kişilerin ayrılmasıyla beraber ilişkilerde güzel bir yeni dönem, yeni bir yolculuk başlıyor diyebilirim. Aynı zamanda sevgili arkadaşlar gerçekten bir yere gitme planları aniden ortaya çıkabilir. Hani başınıza bir iş gelip de acaba bir yere gitmek zorunda mı kalacağım değil. İçinizden öyle geçiyordur, fiyatı size çok uygun gelmiştir. Hadi bir değişiklik olsun deyip bir yerlere gitme, farklı illere, ilçeleri ziyaret etme durumlarınız bu dönem içerisinde olabilir. Ve dediğim gibi üçüncü kişilerden bir uzaklaşma var. Bu arada yapacağınız başlangıç hane içerisinde de baya baya yansıyor ve çevrenizde de bununla ilgili çok fazla insanlar görünüyor. Herkes acaba ne yapacak, ne oluyor, işte becerebilecek misiniz vesaire, insanlar size çok böyle bakıyor. Bakın hep söylediğim şeyler, becerebilecek misiniz? Az önce söylediğim sizi birazcık hani böyle hızlı yönlendirmeye çalışan insan sanki kötü bir şey yapılıyormuş gibi görünüyor. Bu sizin onlara karşı olan biraz daha bakış açınızla alakalı. Dediğim gibi aileniz sizi çok seviyordur ama merak eder. Ya benim çocuğum başka şehirde Bu işi yani yapabilecek mi, becerebilecek mi? Yani size güvenmediğinden dolayı değil. Belki hiç tek başınıza bir yere gitmemişsinizdir. O yüzden endişeleniyordur. Ama sizler bakın enerjisel olarak bana güvenmiyorlar, beni beceriksiz olarak görüyorlar, beni eziklemeye çalışıyorlar. Biraz böyle algılama durumunuz olabilir. Ben bile size burada anlatırken böyle bir ima oluşuyor. Bakın enerji böyle geliyor. Görüyor musunuz enerjiyi? Yani beni konuşturduğu şeye bakın. O yüzden bu dönemde yapılan konuşmalar, aa sen kötü konuşuyorsun değil. Yani ne amaçla bunu söylüyorsun? Bana güvenmediğin için mi? Beni beceriksiz olarak gördüğün için mi? Yoksa benim için endişeleniyor musun? Onu özellikle sormanız, ona göre hani ilerlemek, ona göre tavır alacaksanız ona göre bir tavır almak kıymetli olacaktır. Ama genel olarak ben hani şu kişilerin kafası kısmına da bakıyorum, böyle kötü bir enerji görmedim. Evet, bir iki tane sivrilen tipler var. Hani 10 kişinin 2 kişisi negatif. Art bir niyetle bunu soruyordur ama genel olarak baktığımda enerjiler temiz görünüyor. Bir tane yalancı insan var arkadaşlar. Daha önce yalanını yakalamışsınız. Bugün için bu yalancı kişi gelip size bir şeyleri itiraf edip sizden bir şey isteyebilir. Onu söyleyeyim. Yani size aşk konusunda yalan söylemiştir. Tekrar sizden kalbinizi ister. Size para konusunda, iş konusunda yalan söylemiştir. Tekrar gelip bir umut verme durumu olabilir. Borç almıştır, ödememiştir. Haklısın ödemedim, ödeyeceğim dedim ama yapamadım. Sen bana borç ver, işte ben halledip sana hepsini geri vereceğim gibi konuşmalar olabilir. İşte arkadaşlar burada dikkat etmek gerekiyor. Çünkü bu alanda birazcık daha karanlık enerjiler kişinin etrafında dolaşıyor. Genel olarak baktığımda da çok aşırı konuşmalar var. Bazen haftaları ki sanki kimseyle konuşmuyorsunuz. Gerekmediği sürece de kimseyle iletişime geçmiyor gibi görünürken bu hafta çok fazla insanla konuşuyorsunuz. Yani sanki önünüze gelen esnafa, bilmem kime, herkese selam veriyorsunuz. Bu dönemde çevrenizde ekstradan bir kalabalık olabilir. Dediğim gibi bazı şeyler değişiyor. Değişen durumlarla beraber görüştüğünüz insanlar, muhatap olduğunuz insanlar vesaire, araştırdığınız ve araştırmalarınızla telefon açtığınız yerdekiler bile değişebilir. O yüzden farklı insanlar ve çok çok konuşmaların olması gayet doğal. KHA harfli bir kişi var arkadaşlar. Bu kişi hanedeyse bu kişinin göz kısmında böyle bir gözümde kuruyor, gözüm sanki böyle bir acayip oluyor gibi bir şey söyleyebilir. Aynı zamanda bu boşaltım sistemi diyeceğim. Oralarda birazcık bir rahatsızlığı olabilir. Onun dışında bir şey görmedim. Şimdi arkadaşlar hane içi birazcık kalabalık, insanlarla konuşmanıza rağmen kendinizi çok fazla belli etmiyorsunuz. Yani ben böyle böyle yapacağım ama arkası yok. Neden yapıyorsunuz? Ne için yapıyorsunuz? Ne zaman başlıyorsunuz? Ne zaman bitiriyorsunuz? İşte kaç paraya mal olacak? Buraları kesinlikle konuşmuyorsunuz. Belki aile içinde bazı şeyler kalıyordur. Dışarıda o kadar konuşma var ki, o kadar çok hani sorup iyi ya Dediğinize ya iyiyse iyi tamam deyip geçmiyorlar. Yani o kadar böyle sualler var ki. Yani ahiret sorusu gibi yani. Biraz bu tarz insanlar çevrenizde olabilir. Bir düşmanınızın bu dönemde sağlıkla alakalı bir problem yaşadığınızı öğrenebilirsiniz. Elini yukarıya kaldırmış bir insan var. Sizin onu fark etmenizi isteyen, sizi de yani size göre iyi bir insan. Yani kötülüğü yok. Bir başlangıç yapmaya çalışmışsınız ama kağıdı böyle buruşturup buruşturup açarsanız da böyle evet düzelir. Kullanabilirsiniz ama buruşmuştur. Yani eskisi gibi olmaz o A4 kağıdı. Onun gibi bir başlangıç var. Yani o kadar beni uzaklaştırdılar, o kadar yani nefret ettirip soğuttular ki ben hiçbir şey yapmak istemiyorum. Hiçbir şeye böyle başlamak, hiçbir şey böyle uğraşmak istemiyorum dercesine bir haliniz var. Sanki bir şeylerden arkadaşlar bıkmış gibisiniz. Haydi bakalım niyetinizi tutun. Hani aa bıkmışım ne olacak dediğiniz alanda dediğim gibi yani size bir fırsat gelebilir bu dönemde. Hayır ben istemiyorum, insanlarla uğraşmaktan bıktım. O yüzden evlenmiyorum, o yüzden çalışmıyorum, o yüzden gitmiyorum, o yüzden şöyle, o yüzden böyle gibi. Hani geçti artık yani o zaman istemiştim olmadı. Şimdi bana hiç gelmeyin diyebilirsiniz. Tabii dediğim gibi bir şans geliyor. Bunu değerlendirip değerlendirmemek tamamen size kalmış. Niyetiniz arkadaşlar çok hızlı bir şekilde aktı ve çok da güzel bir şekilde ilerledi. Neye niyet ettiyseniz umarım hayırlısıyla, hayırlıysa sizler için ve herkes için hayırlıysa dualarınız, niyetleriniz kabul olsun diyorum. Benim söyleyeceklerim böyle. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlarınızı esirgemeyin, aşağıya yazın arkadaşlar. Kendinize de iyi bakın. Hoşça kalınız. Bay bay.